Stalin on sekiz Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekizde Gürcistan'ın Gori kasabasında doğdu. Gerçek adı Iosif Vissarionovich Dzhugashvili'ydi. Genç yaşta siyasete ilgi duyan Stalin, devrimci fikirlerle tanıştı ve bin dokuz yüzlerin başında Bolşevik hareketine katıldı. bin dokuz yüz on yedideki Rus devriminden sonra Bolşevikler iktidara geldi. Lenin'in ölümünün ardından Stalin, siyasi rakiplerini birer birer saf dışı bırakarak Sovyetler Birliği'nin lideri oldu. Stalin ülkeyi hızlı bir şekilde sanayileştirmek için beş yıllık planlar uyguladı. Ancak bu süreçte milyonlarca insan zorunlu çalıştırıldı ve açlıkla mücadele etti. Ayrıca muhaliflere karşı büyük temizlik hareketleri başlatarak korku dolu bir dönem yarattı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası Sovyetler Birliği'ne saldırdı. Stalin Sovyet ordusunu seferber etti ve Stalingrad Savaşı gibi büyük zaferlerle savaşın gidişatını değiştirdi. bin dokuz yüz elli üçte Stalin öldüğünde geride süper güç haline gelmiş bir Sovyetler Birliği vardı. Ancak aynı zamanda milyonlarca insanın acı çektiği bir diktatörlük mirası bıraktı. Stalin, tarihte hem kurtarıcı hem de zalim bir lider olarak hatırlanmaktadır.